Değerli bilişim profesyonel, değerli meslektaşlarımız, yeni bir röportajla karşınızdayız. Öncelikle röportajımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii, ismim Yunus Köse. Antalya'da hizmet veren YK Yazılım'ın firma sahibiyim.
Teşekkürler.
Şükrü Güler ben. NSG Bilişim kurucusuyum. Logo iş ortağıyız ve Antalya'da faaliyet gösteriyoruz. Tüm Türkiye'ye hizmet veriyoruz.
Teşekkürler. Firmalarınızı biraz daha bize anlatabilir misiniz? Biraz daha yakından tanıyalım. Neler yapıyorsunuz? Firmanızın faaliyetleri neler?
Tabii, biz otel sektöründe veya üretim sektöründe firmalara özel çözümler sunuyoruz. Satın almadan tutun depo talep ihtiyaçlarına göre veya barkod takibi veya cihaz bakım takibi gibi yazılımların hizmetini veriyoruz.
Sağ olun verdiğiniz bilgiler için. Sizden de alalım.
Logo yazılımın iş ortağıyız. Antalya'da faaliyet gösteriyoruz. E-dönüşümle birlikte e-fatura, e-arşiv, e-irsaliye bu hizmetleri veriyoruz. ERP sektöründeyiz. Muhasebe, stok, satın alma tüm bu süreçlerin içerisindeyiz. Yunus Beylerle de bu noktada zaten partnerlik yapıyoruz. Bu şekilde.
Evet, bu partnerlikten biraz bahsedebilir misiniz? Aslında firmalarımızın en çok sevdiğimiz ve olmasını çok istediğimiz, gayret gösterdiğimiz konu bu. Firmalar bir araya gelsin ve birlikte iş üretsinler. Sizinle birlikte bu röportajı gerçekleştiriyor olmak da güzel. Bir arada bir standta beraber iş sunuyorsunuz ve dışarıda da iş yapıyorsunuz. Bize bununla ilgili bilgiler verebilirseniz sevinirim.
Tabii ki şimdi bazı alanlarda iki farklı firmanın yaptığı işleri birleştirerek daha güçlü bir yapı oluşturuyoruz. Daha kolay, kullanımı kolay. Firmalarında birçok firmadan ziyade ortak olarak tek bir çatı altında işlerini yürütüyoruz.
Evet, yani aslında hizmet verdiğiniz firmaların da müşterilerinizin de tek bir yerden hizmet alması aslında onların da işlerini kolaylaştırıyor. Bu anlamda firmaların işbirliği yapması önemli.
Biraz daha detay vermek gerekirse aslında her firmanın kendine özel bir yapısı var. Yıllardır devam eden aslında bir süreci var. Biz bu süreçleri programa entegre ediyoruz aslında. Yani standart bir sürecin dışına çıkıp şirkete uyum sağlayan bir yazılım oluşturmaya çalışıyoruz. Bu noktada aslında işbirliğimiz daha da derinleşiyor ve bu şekilde ilerliyoruz.
Evet. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim. Son olarak etkinliği nasıl buldunuz? Etkinlikle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii etkinlik harikaydı. Çok eğlenceli geçti. Verimli geçti. Başkanımız da çok uğraşmış sağ olsun. Bu gibi firmaların bir araya gelip de böyle organizasyon yapması herkes için çok değerli bir oluşum olmuş oldu.
Sağ olun. Sizden de alalım.
Aslında bilişim zirvesi burası. Yani bir dijital zirve. Birçok firmayı tek noktada görebileceğiniz bir yapı var. Aynı zamanda akademisyen hocalarımız, doktor arkadaşlar burada konuşma da yaptılar ve çok bilgilendirici içerikler oluşuyor. Manavgat için çok değerli bir oluşum. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Bizler de röportaja katılımınızdan dolayı teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere.